Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu sunumda sizlere kalp yetmezliğinin akut bölümünden bahsedeceğim. Yani akut, ani gelişen kalp yetmezliği. Klinik olarak akut kalp yetmezliği dediğimiz zaman aklımıza gelecek olan iki şey var. Bunlardan birincisi akut pulmoner ödem. Tabii ki burada bahsettiğimiz kardiyak kökenli bir pulmoner ödem. İkincisi ise kardiyovasküler kollaps. Aslında kardiyovasküler kollaps çok sıkı bir isim ama biz buna kısaca biliyorsunuz kardiyojenik şok adı veriyoruz. Bunlara baktığımızda temel olarak hastada yeterli kan basıncı yok ve kardiyak output yeterli değil. Peki acaba bu akut kalp yetmezliğine hangi patolojiler sebep oluyor? Onları da isterseniz sırayla bir gözden geçirelim. İlk sırada iskemik kalp hastalığına bağlı olarak gelişen masif, yani yaygın miyokard enfarktüsü gelmekte. Burada gördüğünüz üzere yaygın bir miyokard enfarktüsü tablosuyla beraber kalbin pompa fonksiyonu bozulmaktadır. Ve buna bağlı olarak akut olarak kardiyak output'ta bir düşüş ve akut kalp yetmezliği oluşmaktadır. İkinci sırada ise miyokard enfarktüsüne bağlı olarak gelişen mitral kapakta oluşan akut bir yetmezlik patolojisi var. Bunun içerisinde de özellikle papiller adile rüptürü sayılmaktadır. Papiller adile rüptürü ile beraber özellikle sağ koroner arter ve sirkumfleks artere bağlı olarak akut miyokard enfarktüsü sonucunda burada gördüğünüz papiller adileler veya korda tendinalarda bir kopukluk meydana gelmektedir. Bakın burada bu kopukluğu da net olarak görmektesiniz ve böylelikle hastada akut mitral yetmezliği tablosu ortaya çıkmaktadır. Miyokard enfarktüsünde hemen olarak papiller adilede bir kopukluk meydana gelmesi şart değil. Akut mitral yetmezliği de olmadan, mitral kapakta, yani daha doğrusu papiller adile rüptür olmadan da bunlar da geçici Kapak problemleri, mitral yetmezlik görülmektedir. Ama asıl bundan akut mitral yetmezliği ve pulmoner ödeme neden olan tablo papiller adele rüptürüdür. Üçüncü sırada gene bir kapak patolojisi var. Mitral yetmezliği olarak o da aort yetmezliği. Aort yetmezliği için söylenebilecek en önemli etken ise infektif endokardittir. İnfektif endokardit biliyorsunuz natif kapakta olabileceği gibi natif valve endokardit de olabilir veya prostetik kapak endokarditi de olabilir. Burada enfeksiyonla zedelenmiş olan kapak dokusunda destrüksiyon ve destrüksiyona bağlı veya onunla beraber ve veya onunla beraber kapakta perforasyon da görülebilir. Ve bu da akut aort yetmezliği tablosuna yol açar. Bu da akut kalp yetmezliği için nedenlerden bir tanesi olarak sayılmaktadır. Dördüncü sırada ise miyokard enfarktüsü sonucunda interventriküler septumda olmuş rüptürden bahsedeceğiz. Bu aslında post-M I V S D olarak adlandırılmaktadır. Bu post-M I V S D burada gördüğünüz üzere ventriküler septumdaki yaygın bir miyoenfarktüs sonucunda oluşan soldan sağa şant tablosuyla ortaya çıkmaktadır. Bunu da miyokard enfarktüsünün mekanik komplikasyonlarında ayrıca anlatmıştık. Bir diğer akut kalp yetmezliği sebebi akut pulmoner embolidir. Akut pulmoner emboli alt ekstremitede meydana gelen derin ven trombozu ile oluşmaktadır başlangıçta. Bu oluşan derin ven trombozundan kopan parçaların inferior vena cava yoluyla sağ atriuma, oradan sağ ventriküle, oradan da pulmoner artere gitmesiyle oluşmaktadır. Pulmoner arterde tuttuğu alan, akciğerde tuttuğu alan hastanın klinik tablosunu etkilemektedir. Burada pratik yöntemlerden bir tanesi de özellikle inguinal ligament üzerinde olan derin ven trombozlarının pulmoner emboli açısından daha riskli olduğudur. Ne kadar aşağıda olursa pulmoner emboli riski de o kadar azalmaktadır. Ama asıl şey ilyak ligamenti geçmiş olan vakalardır. Bu vakalarda pulmoner emboli riski fazladır. Bir kişi bir kez derin ven trombozu geçirdikten sonra bir yıl içerisinde ikinci bir atak getirme şansı oldukça yüksektir. Onun için bu hastalarda D V T olan bir hasta pulmoner emboli açısından her halükarda incelenmesi gerekir ve belli bir süre en az minimum altı ay kadar antikoagülan tedavi önerilmektedir. Altıncı sırada yer alan akut kalp yetmezliği sebebi perikardiyal veya diğer adıyla kardiyak tamponattır. Kardiyak tamponatla en sık karşılanan durum left ventricular free wall rupture dediğimiz hadisedir. Yani sol ventrikül serbest duvar rüptürü. Sol ventrikül serbest duvar rüptürü perikard içerisinde şiddetli bir kanamaya sebep olabilir. Burada gördüğünüz gibi ventrikül rüptürü olmuş ve perikardın içerisinde masif bir şekilde kan dolmuştur ve bunun sonucunda ventrikülün hem doluşu hem aynı zamanda relaksasyonu engellenmiştir. Bu tabloyu da ayrıyeten biz biliyorsunuz hemoperikardiyum adını veriyoruz. Perikardın kanla dolması. Bu da tabii miyokard enfarktüsü sonucunda gelişen bir hadise söz konusu. Burada kalp sesleri derinden gelir. Ayrıyeten sistolik kan basıncıyla diastolik kan basıncı arasındaki fark kapanmıştır, azalır. Bunu biliyorsunuz nabız basıncı adını veriyoruz. Nabız basıncı azalmıştır. Hastada taşikardi ve aynı zamanda santral venöz basınçta bir artış görülmektedir. Aynı zamanda her kalp atımında kalbin aksı değiştiği için Q R S aksı da değişir. Bu da E K G bulgusu olarak saptanmaktadır. Buna elektrikal alternans adı verilir.
Tabii bu sadece tek başına sol ventrikül free wall rupture'da olmaz. İntraperikardiyal bölgedeki ascendant aortada diseksiyon da aynı şekilde tamponata sebep olabilir. Bu tamponat çok ani geliştiğinden dolayı ani bir akut kalp yetmezliği tablosuyla fatal bir şekilde sonuçlanabilir. Bir başka tablodan bahsetmemiz gerekiyor. O da kalp yetmezliği özellikle beş yılı aştığı zaman, yani kronik düzeye geldiği zaman, kronik kalp yetmezliğine geldiği zaman özellikle kas dokusu kaybıyla karakterize genel bir zayıflık hali söz konusudur. Buna kaşeksi adı verilir. Pek çok sebep olabilir ama kalp kökenli olduğu zaman kardiyak kaşeksi diye adlandırılmaktadır. Gastrointestinal sistem ödematöz olduğundan dolayı bunlarda absorpsiyon azalır. Yeteri kadar absorpsiyon yapılamaz ve bunun sonucunda malabsorpsiyon sendromu ile beraber hastalarda bir beslenme bozukluğu ve genel bir zayıflık hali, anoreksiya, iştah kaybı görülmektedir. Yeterli sindirim yoktur. Özellikle protein kaybı bu işin temelini oluşturmaktadır. Bunun yanında sadece protein kaybı bu tarzda değil, aynı zamanda renal kayıp da söz konusudur. Hem protein emilememekte hem de aynı zamanda protein idrardan kaybedilmektedir. Temel olarak burada yeni protein sentezi gözlenmemektedir. Ya da yeteri kadar yeni protein sentezi olmaz. Hastalarda metabolizma hızı artmıştır. Tabii metabolizma hızı artmasında yıkım, yani katabolizma hızı en büyük artış destekleyicisi olarak görülmektedir. Anabolizma yapım ise kardiyak kaşeksi de azalmıştır. Bir de kaşeksi ile ilgili bir başka faktörden daha bahsetmemiz lazım. O da tümör nekrozis faktör. Gelin şimdi bu tümör nekrozis faktör T N F'e bir bakalım. Özellikle konjestif kalp yetmezliğinde T N F faktör, tümör nekrozis faktörünün büyük bir önemi vardır. Özellikle bunun içerisinde T N F alfa'dan bahsetmek gerekir. T N F alfa'ya aynı zamanda kaşeksin adı da verilmektedir. Kaşekti duruma sebep olduğundan dolayı. Bu genellikle hemen hemen tüm hücrelerden sentezlenen Bir sitokindir, glikoproteindir. Temel görevi aslında kanserli hücrelerle müdahale etmektir. Özellikle T N F alfa hipotalamusu etkiler. Hipotalamusu etkileyerek katabolizmayı hızlandırır. Tabii bu katabolizmayı hızlandırmasıyla beraber kardiyak output düşük olduğundan dolayı periferik dolaşım zaten bozuktur. Bunun sonucunda bir generalize hipoksi tablosu vardır ve bunun temel sebebi de miyokarddaki yetmezliktir. İşte bu tablonun içerisinde özellikle T N F alfanın kardiyak kaşekside önemli rol oynadığını söyleyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, bu girişle ilgili üç kısa dersten sonra bir sonraki dersimizde kalp yetmezliğinin fizyopatolojisini, evrelerini ve vücuttaki dengeleyici mesajlardan, daha doğrusu safhalarından bahsedeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.